Merhaba arkadaşlar, ben Yayın Denizi Matematik Zümre Başkanı Özkan Güzel. Bugün sizlerle TYT Matematik Soru Bankamızı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, kitabımızın tamamı video çözümüdür. Bu video çözüm uygulamalarına iki farklı şekilde ulaşabilirsiniz. Biri lise destek, diğeri de yayındenizi.com.tr'den. Arkadaşlar, kitabımızın şu sayfasında bir iletişim numarası mevcuttur. Bu iletişim numarasından bize 7/24 ulaşabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Ayrıca Yayın Denizi Eğitim YouTube kanalımıza abone olarak buradan ücretsiz konu anlatımlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kitabımız 320 sayfadan oluşmaktadır. 1404 soru ve 144 testten oluşmaktadır. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar, kitabımızın başında bir rehberlik bölümü vardır. Bu rehberlik bölümü uzman rehberlikçiler tarafından yazılmıştır. Buradaki amaç şudur: Nasıl daha verimli ders çalışabilirsiniz, nasıl kolay öğrenebilirsiniz, nasıl daha etkili ders çalışabilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar, kitabımız 9 adet üniteden oluşmaktadır. Her ünite kendi içinde test başlıkları oluşmaktadır. Şu şekilde burada sayfanın ön tarafında bu üniteyi çözerken nelere dikkat edeceğinize değindik. Sorularımızın tamamı yeni nesil ÖSYM diliyle yazılmış, uzman öğretmenler, dil bilimciler tarafından okunmuş, Türkçesi kontrol edilmiş, tamamen ÖSYM ayarında sorulardan oluşan bir eşsiz başyapıttır. Kitabı konu konu giderken şu şekilde en sonunda belli periyotlarla ünite tekrar testi oluşturduk. Buradaki amacımız şudur: Ünite tekrar testleriyle sizdeki belli bir periyottan sonra baştaki konuları tekrar etme amacımızdır. Her ünitemiz aynı formatta oluşmaktadır arkadaşlar ve kitabı bitirdiğinizde şu şekilde bir mini deneme sınavımız vardır. Bu mini deneme sınavında da yine çözdüğünüz zaman şurada bir optik form var. Bu optik formla akıllı telefonunu okuttuğunuzda hem il geneli hem Türkiye geneli sıralamanızı görebilirsiniz ve kitabın en sondaki test takip çizelgesiyle gün gün, ay ay hangi üniteyi çözdünüz kendinizi çok rahat takip edebileceğiniz bir kitaptır. Hem kitap hem koç, ikisi birlikte Yayın Denizi Pro'da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.